Bak terbiyesize, bak münasebetsize! Bana mı dedin bey? Fela öyle bok yermeyim, dırdağını! Şu eski reis olacak cömert Arif'e deyirum! Bilgin geberteci o herifi! Uyma şunlara, kıskanıyorlar seni! Uyma uyma değilsin ama seçimler yakın! İftira eder de ayağımı kaydıracak herif! Gördüğüm yerde gırtlağını ha şöyle sıkacağım gelin! Geliyor, geliyor! Gelmesin yerim onu! Kimi? Keserim onu! Küçük hanım geliyor, müjdemi isterim, bakın telgrafı! Nereden anladın? Açtım! İyi etmişsin! Yarın karayolu yolu ile geliyorum, cülsün! Allah'ıma şükürler olsun! İki senedir hasretten ölüyordum! Sen kendine bir kalem geç, karı! Aman bey! <gülüyor> <gülüyor> ben bu gelen yüzü pek anlamadım! Kimin de geliyor? Arkadaşı var Ya! ya. Ben bunu beğenmedim. Aman bey, gelecek olan kuş kadar bir kız, başımızla beraber. Tabii! Biliyorsun ben kalabalığı pek sevmem. Aaa!... ...Bir kişi ayol, aynı odada yatarlar. Ya! Değil Hadi öyle olsun! Hey, zürriyetine kurban olayım! Şuna bak Dürdane, melek midir nedir? Güzelliğe bak, şu güzelliğe bak! Böyle babadan ancak böyle bir kız çıkar. Meydandaki pastanede beklersek belki görürüz onları. O deli mi bunlar be? <laughs> Atansiyon ulan! Yuh! Şahane eviniz var, Gül! C'mon, c'mon, c'mon! Oh, hiiii! C'mon, c'mon, giril! Hadi bakalım! Hey, <laughs> Anybody home? Hey! <laughs> Anne! Baba! Yahu yoldan geldik be, kapıda mı kalacağız? <laughs> If they don't open soon, I'm gonna break the door and get him! <gülüyor> <gülüyor> Understand what I mean? I'm gonna break the door! <laughs> on oh. the <laughs> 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 Hey, durun, ortalığı karıştırmayın. Ayıp ettin kız, misafiriz be. <gülüyor> <gülüyor> hey, Getty, I'm hungry, benim karnım aç. Lütfen, git ye. <gülüyor> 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 Can the slot um, in the in the kind of fine? Çok güzel, Oh, all these records! Oh. Are Turkish. Did you just look, look here. How this one Ah, Here, here, here. Yeah, here oh, <laughs> <Yeah, yeah, yeah. laughs> uh, <yeah. laughs> we can <gonna> slot <laughs> a cardboard bottle spin. Yeah, how many everyone? good, good, <laughs> ah, yeah. the, the, top of the island, <laughs> Yeah, very good. <gülüyor> <gülüyor> Ay! Babam dövecek bizi! Biz de onu öpecek! Ah, uh, uh. <laughs> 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 Ne haber? Oh. Yatağı. E ben de bir şey yapmıyorum ki, yatıyorum yahu! Kirleteceksin! Teessüf ederim! Ne güzel uyuyacaktım! Nerede yatacağım şimdi? Dadım yatak yapar hepimizi! Yürü denize gidiyoruz Aa, şimdi, hadi! denize mi? Ha. Allah! Hoppacık! Oh, oh, Hoppacık! Oh, <laughs>

Aman Allah'ım bu ne hal? Ha bunlar hep bizim kızın mı Dürdan'ı? Ben de şaştım bey. Dürdan'ı. Ha bu da mı bizim kızın? Tövs. <laughs> Aman Allah'ım bu ne? <laughs> ah! Ah! Aa, bu ne be? Oh! Ulan mutfakta anarşi var! Bu ne gıda israfı be! A a a! Sebze vata bak! Katalepsi halinde! Natürmort olmuş, şuraya bak, tavana bak! Aa! Dürdane, bu ne be? Yavrucuğum, acıkmış mı ne? Hepsini o mu yemiş? Yok canım! Geliyoruz dediğine göre, yanındaki kızla beraber! Herhalde obur ve pasaklı bir kız! <laughs> Sus! Misafirimiz! Peki nereye bu kız? Belki de banyodadır! Bir bakalım, gel! Hadi! Gülten, kızım! <laughs> Sevgili <Selçuklu> kızım, <gülüyor> buraya! <gülüyor> ah. Kuzuların kuzusu! Anarıyor bu kız? Gülten, Gülten! Rabbi yasır ve la tuassir. Kim yatmış ya buraya? Bilmem. Bizim kızın saçı ha boylu muydu? Bilmem. Nasıl bilmesin, çıkardın kızın kılını tanımaz mısın? Peki nereye bu vakit bu kız şimdi? Kasabaya mı gitti acaba? Kime gidecek? Kimse tanımaz ki onu. Aman be, jandarmaya telefon et! Alo! Karakol mi? Allah Allah! Benim kız mı? Görüyorum! Ne olmuş? Kız karakoldaymış! Aa, neden? Gıçı çıplak denize girmiş! Hey! Anadan doğma mı? Hayır, babadan olma! Öyle değil çavuş! Ah! bayılıyorum. Durdan misin inşallah. Benim kızım ha. Ben reis'in kızıyım dedi. Tiplak denize girmiş öyle mi? Kendi girmemiş ama girenlerle berabermiş. <laughs> ya Rabbi. Kızım. Aburaçe bazaluktu. Babacım! Hiç değişmemişsin Maşallah seni çok iyi buldum <laughs> Ben sana hiç iyi şey bulmadım Ne arıyorsun buraya Beyler getirdiler babacığım Kefil olursan çıkarırlarmış beni buradan Hadi eve gidelim annemi çok özledim babacığım <laughs> Senin babanın kemuğu ne <laughs> İmza ederseniz Bende kalem var babacığım Mehmet Çavuş! Bu işi kimse duymasın! Bu bir memleket meselesidir! Bununla beraber gözlerinizi öparım! Merak etmeyin! Kimse duymaz reis bey! Duyulursa şerefim itibarlı iki paral kolu! Koskoca belediye kızı, bir takım serserinle beraber karakolluk olmuş! Tanrı uludur. Hepsi üniversiteli! Üstelik dilimizi de biliyorlar! Türkiye'ye hayran hepsi babacığım! Ne olursa olsun! Rakiplerim olacak herifler zaten gözüme oyma çalışırlar! Bir de sen başıma iş çıkarma, tamam mı? Tabii babacığım! Yalnız... ...Müsaadenizle... Ne müsaadesi? Aa yeter bey! Sıkma kızı! <laughs> Açıkçası misafire var, söyleyemiyorum! <laughs> Onu biliyoruz! Yukarı alayım, değil mi anne? Al kızım, al! Gelin, gelin! Hi, Sugar! How are you? Bismillahirrahmanirrahim! Hello! <laughs> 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 Mümneşed'de ahlak kalmamış... ...Yavrum! <gülüyor> <gülüyor> Hi! Dünyanın sonu geldi! Kurban olayım! Gelin, gelin! Allah <laughs> Allah! Merhabalar! Dur! Kim bunlar bu? Ha? Söyle! Arkadaşlarım babacığım! Hello! Yok öyle şey! Ayıp ettin amca! Kızım bizi ta İngiltere'den davet etti! E sen bizi sokağa mı atacaksın? Yok, yatağıma alacağım! <laughs> Yok öyle şey! Ben yukarı eçek horoz bile bırakmam! Anladın mı? Mr. Reis uncle, heavier sugar, please, ha? Maalesef aşağıda yatamazsınız! Aman bey, kızımız hepsini davet etmiş, üstelik on paraları bile yokmuş! Değil mi ya, metelik yok vallahi! Nedir bu lan pantolon, verciye mi çestiler yarısını, ha? Hahahaaa! Git, serseri herifler, Türkçeyi nerede öğrendin sen? Hahahaaa! Susun! Çık! Çık, Uzatma be amcacığım, yap bir kolaylık bize! Ne alırsınız babacığım, ne alırsınız? <laughs> Petsi, bahçede yatır ama çit istem ama! Ay! Çık! Hadi bakayım dışarı çıkın, hadi! Çıkın!